Merhaba arkadaşlar. Bu hafta eşitliğin korunumu konusunu işleyeceğiz birlikte. Peki biz bu eşitlik kavramını günlük hayatımızda duyuyoruz değil mi? Hani eşit olma durumu falan. Şimdi bunu da matematikte işleyeceğiz. Neymiş bakalım matematikte eşitlik? Birden fazla niceliğin değer olarak aynı veya denk miktarda olması durumuna biz eşitlik diyoruz arkadaşlar. Hemen sorumuzda görecek olursak, bakın üçgen artı 4 eşittir 11 ifadesinde eşitliğin bozulmaması için üçgen yerine ne yazmalıyız demişiz. Bakıyorum şimdi. Bakın eşitlik dediğimiz zaman ne olacak? Eşitliğimizin sağ tarafı da aynı olacak, sol tarafı da aynı olacak değil mi? Eşit olması gerekiyor. O zaman diyorum ki üçgen artı 4'ün 11 olması gerekiyor. Yani ben üçgene öyle bir sayı yazmalıyım ki, yani üçgen öyle bir şey olmalı ki 4 ile topladığım zaman 11 olsun. Peki ben neyi 4 ile toplarsam 11 olur diyorum. 7'yi 4 ile toplarsam 11 olur diyorum. Peki biz bunu böyle mi bulacağız? Hani daha büyük sayılarda nasıl bulabiliriz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Üçgenimizi, yani buradaki üçgenimizi yalnız bırakalım ki eşitliğin diğer tarafında kaç olduğunu görebilelim. Yani üçgen kaçmış görebilelim. O zaman ne yapacağım? Üçgen artı 4 eşitliğin her tarafından 4'ü çıkartabileyim ki üçgen burada yalnız kalsın. Buraya ne uyguluyorsam, eşitliğin bir tarafına ne uyguluyorsam diğer tarafına da aynısını uygulayacağım. Yani 11'den de ne yapacağım? 4'ü çıkartacağım. Bakın bunlar zaten gitti 0. Yani burada üçgen kaldı. 11'den de 4'ü çıkartırsak ne olur? 7 olur diyoruz. Aynı şekilde diğerlerine bakalım bakalım. Kare eksi 3 eşittir 7 eksi 1 ifadesinde eşitliğin bozulmaması için kare yerine kaç yazmalıyız demişiz. Öncelikle ne yapalım? Şuranın bir değerini bulalım değil mi? 7 eksi 1'den ne olacak? 6. Yani diyorum ki kare eksi 3 6. O zaman kare öyle bir sayı olmalı ki yani ondan 3'ü çıkardığım zaman 6 olsun. Kare ne olur diyorum? Kare 9 olur diyorum. Peki nasıl yapıyordum? Ne yapacağım artık? Her tarafa 3 ekleyeyim ki kare burada yalnız kalsın. 6 artı 3 olacak değil mi bu da? Bunlar birbirini götürdü. 0 oldu. Bakın burada kare kaldı. Burası da ne oldu? 9 oldu. Diyoruz ki kare 9'muş. Alttakine bakalım o zaman bir de. Yuvarlak bölü 4 eşittir ya da daire bölü 4 eşittir 64 demişiz. İfadesinde eşitliğin bozulmaması için daire yerine kaç yazılmalıdır? Ne yapacağız arkadaşlar? Daire öyle bir sayı ki 4'e böldüğümüz zaman 64 çıkıyormuş. Neyi 4'e bölersek 64 çıkar? Nasıl bulurum?
Bunu şöyle de yazabilirim değil mi? Daire bölü 4 eşittir 64. O zaman benim bu daireyi yine yalnız bırakmam gerekiyor. Yani burayı 4 ile çarparsam ne yapacağım? Eşitliğin diğer tarafına da aynısını uygulayacaktım. Burayı da 4 ile çarpacağım. Bakın bunlar birbirini götürecek. 1 olacak değil mi? Bir de zaten çarpma işleminde neydi? Etkisiz elemanımızdı. Yani yuvarlak eşitmiş diyorum. 64 çarpı 4'ü hemen çarpalım. 4 kere 4 16 dedik. 24 bir de elde vardı. Ne bulduk yuvarlağı diyoruz. 256 bulduk diyoruz. Evet. Evet. Önemli bir kısmımız var arkadaşlar. Zaten az önce biraz bahsettik. Neymiş? Verilen eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklersek, yani sol tarafa ne yapıyorsak sağ tarafa da onu ekliyoruz. Ya da her iki tarafından aynı sayıyı çıkartırsak, ya da her iki tarafını aynı sayı ile çarparsak, ya da her iki tarafını sıfırdan farklı bir sayıya bölersek ne olmuyormuş? Eşitlik bozulmuyormuş. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşitliğin sağ tarafına ne yapıyorsam sol tarafına da onu yapacağım diyorum. Hemen soruya bakalım. Verilen terazi dengededir. Dengenin bozulmaması için soru işareti kaç olmalıdır demişiz. Dengede olması ne oluyor arkadaşlar? İki kefenin de eşit olması oluyor. Yani burada bir eşitlik olacak diyoruz. Hatta şöyle yapabiliriz. Bakalım sol kefede kaç kilogram var? 3 kilogram burada, 5 kilogram da burada. Ne oldu arkadaşlar burası? 8 kilogram. O zaman buranın da 8 olması lazım diyorum ki denge devam etsin. Yani dengemiz bozulmasın. Ne yaparım? Burada 2 kilogram var. Kaçla toplarsam 8 olur diyorum. 6 ile toplamam gerekiyor. Ya da bunu nasıl yazabilirim? Diğerleri gibi, az önceki sayfada gördüklerimiz gibi. Ne yaparım? 8 eşittir diyorum. 2 kilogramım vardı. Bir de soru işareti diyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Her iki tarafından aynı sayıyı çıkartmam gerekiyor. Burada çıkardıysam buradan da çıkartacağım. Bunlar ne olacak? Gidecekler. Burada soru işareti kalacak. 8'den 2'yi çıkartırsam soru işaretim ne oldu diyorum. 6'dır diyorum. Yani 6 kilogram olmalıymış dedik. Şuna bakalım. Üçgen çarpı 4 eşittir 55 eksi 19 eşitliğini sağlayan üçgen kaçtır demişiz. Öncelikle gelin şurayı bir bulalım. 55'ten 19'u çıkartırsak ne olur arkadaşlar? 6, 36. Yani diyorum ki üçgen çarpı 4 eşitmiş 36'ya. Peki ben neyi 4 ile çarparsam 36 olur? Ne yaparım? Bulmak için 4'e bölersem her tarafı. Bakın bunlar gitti. O zaman burayı da sadeleştirirsek üçgen ne oldu diyoruz?
9 oldu diyoruz. Hemen bakın yine bir terazimiz var. Verilen teraziyi dengeye getirmek için ne yapılmalıdır diyor. Bakıyorum terazim dengede değil. Dengeye getirmek için ne yapmalıyım? Sağ kefeye birazcık ağırlık koyabilirim değil mi? Hani sol kefeden de alabilirim ama bakın bunlar bir bütün şeklinde. O zaman sağ kefeye birazcık ağırlık koysam dengeye getirebilirim. Bakıyorum sol kefenin ağırlığı ne kadar? 7 artı 3'ten 10 kilo. Demek ki şuraya da öyle bir ağırlık koymalıyım ki dengelensin. Bakıyorum sağ kefemdeki ağırlık kaç? 6 artı 2'den 8 kilo. Ben buraya kaç eklemeliyim ki 10 olsun arkadaşlar? 2 kilogram eklemeliyim ki diyorum. Dengeyi sağlayabileyim. Evet. Şöyle alıştırmalıklarımızı da yapalım birlikte. Evet. Bakıyoruz 1 numaralı terazi dengededir. Buna göre 2 numaralı terazinin sağ kefesine kaç tane daire cisim konulursa denge korunumu sağlanır demiş. Bakalım hemen. 1 numaralı terazimiz dengedeyse arkadaşlar bakıyorum burada bir yuvarlak 2 kare var. Burada 2, 3 yuvarlak 1 kare var. Ben ne yapayım? Şuradan bir kare alırsam buradan da bir kare alırım. Değil mi? O zaman dengeyi bozmamış oluyorum. Diyorum ki şuradan bir tane de yuvarlak alayım. Buradan da bir tane yuvarlak alayım. Bakın yine dengeyi bozmamış oldum. Buradan bir kare alabiliyor muyum peki? Buradan bir yuvarlakla birlikte alamıyorum. Çünkü bunlar eşit değiller, aynı değiller. Ama ne diyebilirim? Burada burası için. Bakın bir tane kare eşitmiş. Burada kaç tane yuvarlak kaldı? 2 tane yuvarlak. O zaman hemen ikinci terazimiz için ne demişti bize? Kaç tane yuvarlak cisim konulmalı demişti değil mi? Bakıyorum ikinci terazimin bu kefesinde 1, 2, 3. 3 tane kare var. Ben ne bulmuştum yukarıdaki terazide? Her kare 2 tane daireye eşitti. O zaman bunun için ilk kare için 2 tane daire koydum. Daha sonra ikinci kare için 2 tane daha daire koydum. Üçüncü kare için 2 tane daha daire koydum. Ve bakın kaç tane daire koymalıymışım diyorum. 6 tane diyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. Yıldız çarpı 3 eşittir 17 artı 7 ifadesinde eşitliğin bozulmaması için yıldız yerine kaç yazmalıyız demişiz. Öncelikle şurayı bir bulalım değil mi? 17 artı 7 ne yapar arkadaşlar? 24 yapar. Ve bakın artık yıldız çarpı 3 eşittir 24'müş. Ne yapıyorduk? Yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Ben diyorum ki burayı 3'e bölersem yıldız burada tek başına kalır. O zaman ne yapacağım? Eşitliğin diğer tarafını da 3'e böleceğim. Burayı böldük. Yıldız kaldı tek başına.
Burayı da bölersek ne olacak arkadaşlar? 24'ü 3'e bölersem 8 olacak ve diyorum ki yıldız 8'e eşitmiş diyorum. Ve son sorumuzu da yapalım birlikte. Yukarıdaki terazi dengededir. Bakın yine dengedeymiş. Bir tane kare 6 kilogrammış ve buna göre yuvarlak kaç kilogramdır diyor. O zaman az önce şu sorumuzda yaptığımız gibi ne yapalım? Şuradan bir tane kare alalım o zaman. Buradan da bir tane kare alalım ki dengemiz bozulmasın. Bir tane daha kare alabiliyorum. Bakın buradan da alabiliyorum. Ve bir tane de buradan yuvarlak, bir tane de buradan yuvarlak alabiliyorum. Demek ki bakın burada ne kaldı? İki tane yuvarlağım kaldı. Burada da bir tane karem kaldı. Bunlar birbirine eşitmiş. Yani bir kare iki tane yuvarlak demekmiş. Bana ne demişti? Bir tane kare 6 kilogramdı. O zaman bir tane karem 6 kilogramsa iki tane yuvarlak var. Ne olmalı bunlar? 3'er kilogram olmalı değil mi? Yani diyorum ki yuvarlak, daire neymiş arkadaşlar? 3 kilogrammış diyorum. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, bizimle kalın.